Merhaba Murat Fit takipçileri. Bugün Body Project Etiler'deyiz. Evet, bugün evde artık spor yapmak istemiyorum diyenler için açtığımız salondayız. Ama evdekileri de düşünmüyor değiliz. Yani Murat Bey salon açtınız da biz evde ne yapacağız diyenlerin sorularını şu an duyuyor gibiyim. Hiç merak etmeyin. Size evde CrossFit'i bile evinize kadar getiriyoruz. Değil mi Mustafa Hocam?
Evet.
Yanımda Mustafa Hoca var. Mustafa Hoca Body Project'in CrossFit, fonksiyonel antrenman ve niceleri, niceleri diyelim güç kondisyon antrenmanları yapıyor.
Güç kondisyon antrenmanı. Evet.
Kendisi güçlü, kondisyonlu bir hocamız. Şimdi biraz kendinden bahsedersen tanıyalım.
Teşekkürler. Tabii ki. Adım Mustafa Kemal Kurt. on dokuz Mayıs Üniversitesi Beden Eğitimi Öğretmenlik Bölümünden mezun oldum. Daha sonra rugby branşıyla ilgilendim. Milli takımda rugby oynuyorum halen. Ee, yurt dışında e, bir takıma transfer oldum. dört yıl kadar Fransa'da yaşadım. Orada bir eğitmenlik yaptım. Daha sonra iki bin on bir yılında İstanbul'a döndüm. İstanbul'da CrossFit macerası başladı. İtalya'da eğitimini aldım. Kendimi eğitmek maksatlı. Daha sonra CrossFit'le devam ettik. Yarışlar, müsabakalar. Şu an hala bu şekilde rugby ve CrossFit devam ediyor.
Biz de Türkiye'nin en iyi hocalarını sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz Murat Fit olarak. Mustafa Hoca da CrossFit'in en iyilerinden biri. Kendisi de artık Body Project'te zaten. Ama burada olmak yetmez. Türkiye'nin her yerine size sporu sevdireceğiz dedik. O yüzden de Mustafa Hoca'yı getirdik. Değil mi Mustafa Hocam?
Aynen.
Bugün CrossFit yapacağız.
Evet.
Ya nedir bu CrossFit? Biraz anlatsana ya. Bir millet bir öğrensin nedir bu CrossFit?
Tabii şöyle anlatalım. Herkesin e, anlayacağı bir dilde genel güç ve kondisyon programı aslında. Yani biraz performans gerektiren bir antrenman yöntemi CrossFit. Bu bizim gündelik hayatımızda kullandığımız temel özellikleri geliştirmek bir antrenman yöntemi.
Şimdi bu CrossFit yapanlar ileride mi rahat edecekler? Ne zaman rahat edecekler? Yani mesela kırkından sonra ellisinden sonra mı rahat edecekler yani? Aslında bu CrossFit'i niçin yapıyoruz biz yani?
Şöyle bir şey, e, gündelik hayatımızda bizim kullandığımız dediğim gibi az önce on temel özellik var. Bu güç, kuvvet, dayanıklılık, esneklik, denge, çabukluk, bunu her şeyde kullanıyoruz. Yani mesela bir dengeyi bir merdivenden çıkarken olsun, işte bir engelin üstüne atlarken olsun hepsini kullanıyoruz. Yani normal hayatımızda kullandığımız bu motor becerilerinin aslında gelişimine yönelik bir antrenman yöntemi CrossFit. Bunu geliştirmek kapsamlı, e, üretilmiş bir antrenman yöntemi. Yani CrossFit yapan insan normal hayatında da aslında bütün bu, e, antrenmanın faydasını görecektir.
Aslında e, hayatımızda yaptığımız hareketlerin doğru ve sağlıklı yapabilmemiz için gerekli bir antrenman programı diyebiliriz yani kısaca.
Aynen öyle, aynen öyle. Yani gündelik sosyal yaşantımızı daha kaliteli kılmak için yapılan bir antrenman yöntemi diyebiliriz.
Tabii bunu yaparken de aynı zamanda vücudunuzu da böyle fit bir hale getiriyorsunuz.
Tabii ki. Evet.
Hocam e, bir sorum daha var. Gerçek Batman misin <laughs> yoksa hani tişört mü <laughs> ödünç geldi sana?
Tabii şimdi şöyle bir şey var. İnsan CrossFit yapınca kendini biraz böyle bir kahraman gibi hissedebiliyor. Ben de herhalde bugün biraz böyle bir Batman kılığına büründüm.
Ben de Süpermen gibi hissediyorum ama sadece kırmızı şeyini bulabildim. İçimde onu gösteremiyorum size. Logosunu bulamadım.
Biz bugün böyle yaptık.
<laughs> Ben silibini giydim içime yani. O kadar <laughs> o kadar süperim yani.
Tabii bu da, o da güzel.
Peki ama bugün gerçekten süper olacak gibi biliyorum.
Evet, aynen öyle.
Evet Mustafa Hoca, şimdi biraz sonra seninle birlikte e, tek tek hareketleri göstereceğiz.
Evet.
Sonra da hep beraber e, Murat Fit takipçileri evde bunu yapmaya başlayacaklar. İsterseniz cep telefonunuza yükleyin, isterseniz televizyonunuzdan, isterseniz nereden isterseniz YouTube'da Murat Fit'e gireceksiniz. Tabii ki abone olmayı unutmayacaksınız. Çünkü yeni videolar size sırayla gelecekler. Şimdi Mustafa Hocam hazır mıyız?
Hazırız.
O zaman hep birlikte CrossFit'e.
O halde burpee ile başlayalım antrenmanımıza, sonrasında devam edelim.
Haydi bakalım.
Evet, ikinci hareketimiz waist up, alt karın ve üst karın çalıştıran bir hareket. on tekrar yapacağız. Evet, üçüncü hareketimiz jumping lunge. Onar tekrar yapacağız. beş sağ, beş sol bacak olacak şekilde.
Hocam süper bir antrenmandı.
Teşekkürler.
Peki şimdi Murat Fit takipçileri bu antrenmanı haftada kaç gün yapsınlar?
Şimdi bir antrenmanı minimum hafta üç gün yapmak gerekiyor. Hafta üç gün uygulayabilirsiniz minimum. Maksimum olarak da dört beş gün yapabilirler.
Peki setlerimiz nasıl olsun?
Ee, dört set olarak yaptık biz. Siz bunu isterseniz üç set de yapabilirsiniz, beş set de yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ee, bu antrenmanın performans seviyesini herkes kendine göre ayarlayabilir.
Vücudunuzun her yeri çalışıyor. Gerçekten çok keyifli bir antrenman. Ee, insanı bayağı bir yoruyor ama süper sonuçlar alacak.
Evet.
Bizden ayrılmayın. Murat Fit'i takip etmeye devam edin. Çünkü yepyeni videolar geliyor. Evet, süper bir egzersizi geride bıraktık. Eğer bundan böyle sen de Murat Fit'i takip etmek istiyorsan Murat Fit logosunun üzerine tıklıyorsun, bize abone oluyorsun. Bundan sonra bütün videolarla muhteşem antrenmanlar yapıyorsun. Hadi.